Ben Burçin. Bugün sizlerle birlikte duolarla bedava çıkarmayı oynayacağız. İki tane bedavamızı çıkardık. Şimdi elimdekini gördüğünüz gibi yiyorum. Arkadaşlar ben dondurma yerken hiç hayatta üşenmem. Çıtır çıtır yerim. Arkadaşlar bu arada videoyu dışarıda çekiyoruz. Buz gibi havada. Hem donuyoruz hem yiyoruz. Oo, donuyorum lan. Hmm. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Hala yiyorum. Arkadaşlar bu da bedava. Yani toplam üç bedavamız oldu. Dördüncü geliyorum arkadaşlar. Bunu önceden açmıştım. Bu da bedava. Her şey buna kaldı. Bu bedava çıkarsa yaşadık. Normalde dondurmayı yalayarak yiyoruz. Ama ben sizin için yalayarak yemek zorundayım. Bakın. Oo, dönüyorum. Bir de bunu buz gibi havada yapıyoruz ya. Bence buna da bedava çıkacak. Arkadaşlar bunu annem görse benim ağzım burnum dağıtır. Ağzıma da siz anladınız. Arkadaşlar bu da bedava. Size şimdi daha net göstereceğim.
Bu da dördüncü bedava. Arkadaşlar son paketi açıyorum. Bedava çıkması lazım. Beş tane bedavam olacak. Ne çıkıyor? Duo bedava. Arkadaşlar, Duo'nun işareti bile burada, evet arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar iki dakika videoyu durduracağım. Şimdi hemen yiyip geleceğim. Size yemin ediyorum hiçbir bir şey değiştirmeyeceğim. Hepsini şimdi ye. İki tanesini video çekmeden önce yedim. İki tanesini şimdi üçüncüyü yiyorum arkadaşlar. Şimdi geri döneceğim. Bir dakika bekleyin. Videoyu durdurmak zorundayım evet arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Hala dolumum var. Arkadaşlar sizden tek bir şey istiyorum. Şunu izin verin yalayarak yiyeyim ya. Hmm. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini teker teker göstereceğim. Sadece çizeceğim şimdi. Duo bedava. Duo bedava. <coughs> Duo, size yemin ediyorum hastayım ya. Arkadaşlar şimdi bir dakika geliyorum. Arkadaşlar şimdi kamerayı döndüreceğim. Kamerayı nereden döndürüyordu ya? Evet arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Hazırlanın. beşte beşi de bu. Evet arkadaşlar. Bunları bedavaları nereden çıkarttım? Bu yöntemi var arkadaşlar. Bedava olup olmadığını anlama yöntemi. Ben de caminin hemen da video çekiyorum. Hatta size göstereyim. Evet arkadaşlar, geliyorum şimdi cami falan. Arkadaşlar burada videoyu bitireceğim. Bedavalar da harika. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hala bitirmedik videoyu. Bitiriyorum. Ve görüşmek üzere.